Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Sim doksan dokuzda çok gizemli bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar oyuna bir ticket eklenmişti. Biz bunun daha sonra geleceğini zannediyorduk. Bu gizemli ticket'ı meğerse arkadaşlar oyundaki şifreyi çözerek alıyor musunuz? Bunu hızlı bir şekilde nasıl alacağınızı göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza giriyoruz. Şimdi oyunumuza girdik arkadaşlar. Buradaki mor kapıya geliyorsunuz ve buraya arkadaşlar chat'e knock knock yazmanız gerekiyor. Knock knock yazdıktan sonra E butonu çıkıyor. E butonu çıktıktan sonra buraya arkadaşlar pes etmeden ben auto clicker'la basıyorum arkadaşlar. Siz de basabilirsiniz. Sürekli kapıyı çalmanız gerekiyor. Preston'un gelmesi lazım arkadaşlar. Bakalım ne zaman gelecek Preston abimiz. Evet, sonunda nihayet geldi arkadaşlar. Chat'e bir şey yazdı. Normalde arkadaşlar bunu devamlı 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 yapmanız gerekiyor ama zaten kod bulunduğu için yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Kodu ben ekranda da verdim arkadaşlar. Görüyorsunuzdur şimdi elli üç yirmi dört arkadaşlar kodumuz. Bu arada arkadaşlar Preston kapıyı mutlaka açmak zorunda. Bilginiz olsun. Ondan sonra bu bölgeye geliyorsunuz arkadaşlar. Haritada da göstereyim. yetmiş ikiye gelmeniz gerekiyor ve şuradan başlıyorsunuz arkadaşlar. Beyaz olanlar, bakın mavi olanlar var, beyaz olanlar var. Beyaz olanlardan başlayacağız. Şurada bakın bir tane beş var, gördünüz mü? Buna bir tane klikliyorsunuz. Şimdi burada bir tane bakın üç var. üçe klikliyorsunuz arkadaşlar. elli üç yirmi dört ya kodumuz. Burada da bir tane iki var arkadaşlar. Bakın burada ikiye tıklıyorsunuz. Şurada da bir tane dört var. dörde klikliyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Kod geçerli dedi arkadaşlar. Yani kodu ilk aşamayı tamamladık. Çok güzel. Diğer aşamamız arkadaşlar Desert'e gidiyorsunuz otuz bir numaraya. Buradan Piramit Obby'ye girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Piramit Obby'ye giriyorsunuz ve tekrar geri çıkıyorsunuz. Bu kadar. Bunda başka bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağız? İlk olarak otuz yedi numaraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kardan adamlar var. Bakın burada kardan adamlar var. Bunlara ne yapacağız arkadaşlar? Burunlarına klikleyeceksiniz. Bir kere kliklemeniz yeterli. Burada var ikincisi. Buna klikliyoruz arkadaşlar. Şurada var bir tane. Buna klikledim. Sonra ileriden devam ediyorsunuz abi. Burada da var iki tane. Bunlara da klikleyeceğiz şimdi. Kliklediğinizden emin olun arkadaşlar. Burunlarına kliklediğinizden emin olun. Burada da var bir tane. beş oldu galiba şu anda. Şuradan ben başlıyorum. Yukarıda yok arkadaşlar. Burada var bir tane. Şurada da var bir tane. Buna da klikledim. Burada başka yok arkadaşlar. Sonrasını hatırlamadım. Frost'ta bir yerde bir daha vardı kardan adamlar. Şuralarda bir yerde bir daha var arkadaşlar. Oraya gidelim. Tamam, buldum abi. Burası. Buradan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradan devam ediyorsunuz. Yine burunlarına kliklemeniz gerekiyor. Şurada var bir tane. Burada var bir tane. Sırayla yapın ki arkadaşlar karıştırmayın. Burada var bir tane.
Şurada da var. Buraya. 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 Emin olmadıysanız bir daha klikleyebilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Şurada var. Buradakine de klikledik. Aşağıda başka kalmadı diye biliyorum. Yukarıya gidiyorum arkadaşlar. Yukarıdakilere de kliklemeniz gerekiyor. Şurada da ve şu. Bu bölgede umarım atlamadım arkadaşlar. Başka yok diye biliyorum. Şimdi karşı tarafa geçiyoruz. Şuna, şuna. Şu ikisi son olması lazım artık. Umarım atlamadım. Yes! Atlamadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapı açıldı diyor. Kapı açıldı. Kapı nerede diyeceksiniz arkadaşlar. Tekrar Desert'e gidiyoruz. Tekrar otuz bir numaraya geldik. Buradan obiye gireceğiz arkadaşlar. Piramit obiye. Şuradan göstereyim. Bakın karşıda bir kapı var arkadaşlar. Oraya gitmemiz gerekiyor. Ölürseniz, düşerseniz hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Merak etmeyin yani bir kerelik falan değil. Tekrar tekrar uğraştırmıyorlar sizi, merak etmeyin. Sakin sakin o bölgeye gitmemiz gerekiyor. Okey, tamam, güzelce buraları geçtik arkadaşlar. Kapıya ulaştık. Kapıdan içeriye giriyorsunuz. Ve buradan bir yere tıklamamız gerekiyor. Bakalım. Aha, oldu. Oldu <laughs> arkadaşlar. Şu anda yani bu neyce yazıyor lan, ben anlamadım burayı. Neyse, okey diyorsunuz arkadaşlar. Bakın mystery ticket'ı aldık. Şaka gibi ama aldık. Hemen envantere bakmam lazım arkadaşlar. Evet, geldi burada. Şimdi diyeceksiniz ki biz bunu aldık da ne işe yarıyor, orasını biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Sadece bulundu o kadar. Şimdi bu ticket'ı satan var mı? Satılıyor mu arkadaşlar? Çok merak ettim. Bakalım satabilecek miyiz yoksa kişiye özel mi? Aa yok, satılıyor. Ne kadara satıyorlar? beş milyona satıyorlar şu an. Yani beş milyona satıyorlarmış. Hemen alıp beş milyona satın bence. Çünkü yani satılıyorsa eğer beş milyonunuz, yani bir tane hücre şu an verebiliyorsunuz arkadaşlar. Başka satan var mı? Bakalım hemen. Şimdi bir tane daha buldum. Oha, on milyona mı satıyor? O aga bu da on milyona satıyor ya. Şu an bu ticket ne işe yaradığını bilmediğimiz için arkadaşlar satsak mı daha iyi, satmasak mı daha iyi, orasını bilemem ama bence satın arkadaşlar. Çünkü sonuç olarak yan çarlardan falan yapılır mı? Yapılır ya. Bence yapılır arkadaşlar. Üretim arttıkça da zaten fiyatı düşer. Şimdiden satabiliyorsanız beş milyon, altı milyon, yedi milyon satın yani, kaça satabilirseniz satın arkadaşlar. En azından bedava huge, gerçekten bedava huge. Eğer şu an beş milyona satılırsa bedava huge alabilirsiniz. Eğer daha değerliyse şu an ne işe yaradığını bilmiyoruz çünkü ileride de pişman <laughs> olabilirsiniz belki ama bence olmazsınız. Sonuç olarak yan çar açıp açıp üretilebilecek bir şey, zor bir şey değil.
Bence satın arkadaşlar. Ben satmayı planlıyorum açıkçası. Oo, bizim arkadaşlar Titanic Present'lar iki milyonu görmüş. Şu an çok mutluyum iki milyonu gördükleri için abi. Bende bundan kaç tane vardı bir dakika bakayım. iki yüz altı tane varmış arkadaşlar. Şu an toplam değeri dört yüz on sekiz milyon. Oha, biraz daha artarlarsa benim beklentime göre hala düşükler arkadaşlar. Daha da değerlenmesi gerekiyor. Nedenini de söyleyeyim abi. İçindeki huge çıkma olasılığı arttırıldı arkadaşlar. Bakın şu an artık huge narwhal çıkma olasılığı bir nokta kırk beş oldu arkadaşlar. bir nokta kırk beş oldu huge narwhal çıkma olasılığı. Titan çıkma olasılığını arttırdılar mı bilmiyorum. Arttırırlarsa daha da fiyatı artar arkadaşlar. Yani şöyle bir beş milyon falan olsun. Bir tanesinde bir huge alınsın bana yeter. Başka bir şey istemiyorum. O zamana kadar elimde tutmaya devam edeceğim. Ve doğal olarak huge'lerin de piyasası artmaya devam ediyor arkadaşlar. Bakın yani dün size video çektiğimde yedi nokta yirmilerde yedi nokta dörtlerde olan, e, Huge Hellrock arkadaşlar, Golden Hellrock'lar şu an neredeyse sekiz milyona ulaşmış. Happy'lerde altı nokta iki idi dünkü videomda, şu an yedi milyona çok az kalmış arkadaşlar. Nedeni Pinatalar yüzünden ve Lucky Block'lar yüzünden demiştim. Hadi Lucky Block'lar çok etki etmiyor ama oyunda elmas harcatacak, yani elmasları silecek bir şey getirmezlerse sıkıntı olur arkadaşlar. Düşmez yani açıkçası, bilginiz olsun. Elmas silme olayı derken de mesela işte size bir tane oyun getirirler. Oyuna girmek elmasla olur. Atıyorum o elmas oyundan çıkartılmış olur. Bu tarz bir şey getirmedikleri sürece arkadaşlar şu an huge petler maalesef yükselmeye devam eder. Ee, bence Happy Rock'lar yakın zamanda on milyonu görebilir arkadaşlar. Gerçekten kötü bir durum ama Happy Rock'lar on milyonu görebilir böyle giderse, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük göstermek istediklerim bu kadardı. Bununla beraber bedava huge petiniz umarım olur arkadaşlar. Bu video umarım işinize yarar. Böyle güzel videoların devamı için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.